Evet arkadaşlar, merhabalar. Yeni bir ürün incelememizde daha sizlerleyiz. Bu videoda neyi tanıtacağız kısaca size? Wattmetre arkadaşlar. Wattmetre nedir? Wattmetre prizden elektrikli cihazlarımızın çektiği elektriği watt cinsinden, amper cinsinden görmemizi sağlayan küçük, tatlı, sempatik bir cihazdır. Şimdi normal şartlarda evde merak etmezsiniz fazla. Buzdolabınız ne kadar çekiyor, televizyonunuz ne kadar çekiyor. Daha çok bu cihaz son zamanlarda niye satıldı ülkemizde? Bu kripto para madenciliğiyle uğraşan arkadaşların riglerinin duvarda ne kadar çektiğini gözledikleri bir alet. Tam olarak program altında ne kadar akım çektiğini görmeniz biraz mümkün olmuyor. Bu 230-220 voltla çalışan bir alet. Üzerinden maksimum 16 amper akım geçmesini sağlıyor. 16 ampere kadar izin veriyor. Böyle bir kutusu var. Hemen açıyorum sizler için. Şu şekilde cihazımız bu. Böyle bir cihaz arkadaşlar. Üzerinde fonksiyon tuşu var. Cost diyor, yani gider yukarı aşağı reset. Önü arkası bu şekilde bir alet. Şöyle tutayım. Belki datalara ihtiyacınız olur. Şimdi bu aleti canlı canlı size nasıl çalıştığını göstereceğim. Mantığını daha iyi kavrarsınız diye düşünüyorum. Prizimize wattmetremizi takıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi geldi. Burada fonksiyon tuşları var. Kilowatt cinsine çeviriyor. Volt prizden gelen amper. Şu an üzerinde hiçbir gerilim, akım vesaire yok arkadaşlar. Şimdi bunu bazı cihazlarla kısa testini yapmak istiyorum sizler için. Şimdi mesela böyle bir havyamız var arkadaşlar. Elektronik arkadaşlar için bunu göstermiş olayım. Bu havya şurada yazıyor, hemen söyleyeyim size. 60 watt yazıyor üzerinde. 60 wattlık bir havya. Bunu çok kısa mesela prize takayım. Ne kadar akım çektiğine bakalım. Amper cinsinden 220 volt 0.214 amper bir akım çekiyor. Şuradan watt'a gelecek olursam 48.8 watt enerji çekiyor. Şu an prizimizden bu havya. 60 watt demiştik ama aslında mesela 48 watt enerji çekiyor. Evet arkadaşlar, atölyede kullandığım sıcak silikon tabancası Bosch marka. Bunu da prize takıyorum. Taktım. Şöyle dursun burada. Geliyorum fonksiyon tuşundan yine gördüğünüz gibi bu arkadaş 105 watt enerji çekiyor. 220 volt 0.43 amper bir akım çekiyor. 115 watt da enerji çekiyor gördüğünüz gibi. Bu mesela havyadan daha kuvvetli. Bu aletin 115 watt çektiğini gördük. Şimdi dostlar, Asus marka bir laptopun adaptörünü takıyorum. Cihaz sıfırlanıyor gördüğünüz gibi. Şu an burada hiçbir değer yok. Neden değer yok? Çünkü adaptörümüzü taktık ama herhangi bir yük altında değil. Akım çekmediği için böyle gösteriyor. Bunu şimdi götürüp laptopa takıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sıcak silikon tabancasından da havyadan da daha az bir akım çekiyor laptop adaptörümüz. Havya neydi? 48 watt'tı. Sıcak silikon 100 watt 110 watt'tı. Bu laptopun adaptörü de şu anda şu yan tarafta duran laptopu şarj ediyor. 8,5 watt akım çekerek. Bunu da bu şekilde göstermiş oldum size.
Buradaki fonksiyon tuşuyla içinden bir kitapçık çıkıyor. Onu okursanız daha sağlıklı bilgi elde edebilirsiniz. Buradan kilowatt saat cinsinden tükettiğiniz enerjiyi görüyorsunuz. Buradan voltu tekrar göstereyim. Buradan anlık çekilen amperi görüyorsunuz. Şu anda 0,092 amper akım çekiyor. Yani çok düşük. Buradan watt cinsinden değeri görebiliyorsunuz. Şu kısımdan 115 watt diyor mesela. Şurada gördüğünüz değer 115 wattla şu an bu cihaza bağlanan en fazla akımı çeken cihazı hafızada tutuyor anladığım kadarıyla. Buradan bu kısımlara geçiyorsunuz. Şu anki çektiği akım 7.4. Bu total kilowatt. Bu kutunun içinden küçük bir kullanım kılavuzu çıkıyor. Oradan da bunları daha detaylı öğrenebilirsiniz. Ben genel olarak fikir sahibi olmanız açısından bir ön inceleme yapmış olayım dedim. Buradan da cost değerleri var. Elektriğin kilowatt saat ücretine giriyorsunuz vesaire. Burada da atıyorum gelecek olan faturayı tahmin ediyorsunuz gibi. Ama bunu pek kullanacağımı düşünmüyorum işin doğrusu. Burada da saat var arkadaşlar. Böyle çıkardım cihazı. Başka bununla ilgili anlatacak pek bir şey yok. Sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.